Merhaba, bugün sizlerle birlikte yine bir kitap tasarım videosu ile geldim ama bu sefer inceleyeceğim kitap biraz daha farklı ve daha özel. Gördüğümde zaten çok etkilendim ve direkt ödünç aldım sizlerle de inceleyebilmek için. Kütüphanede buldum, zaten üzerinde onunla ilgili kısım, basım şeyleri var. Kütüphanede bulduğum bir kitaptı. Sanırım zaten Türkiye'de satışı olmayan bir kitap ama hani getirtebiliyorsunuz. Zaten içerisindeki bilgiler de İngilizce. Ama resimlerden oluştuğu için hani bilgilerin İngilizce olması o kadar büyük bir sorun içermediğini düşünüyorum. E, tasarım bence çok hoş ve ben Disney animasyonlarını çok seven, çok da severek izleyen bir insanım. Hem sevdiğim animasyonlar hakkında birkaç şey söyleyip hem de genel bir gösterim olacak. Umarım siz de seversiniz. Ben çok sevdim bu kitabın tasarımını. Disney bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde, yani on altı Ekim'de kurulmuş. İki tane kardeşin kurduğu bir şirket. bin dokuz yüz yirmi üçte Roy ve Walter olmak üzere iki kardeş kuruyor. Soy isimleri de Disney, yani ismi tamamıyla o şekilde gelen bir şirket. Size sırayla içindeki resimleri göstermeye başlayacağım. İçerisinde çok aşırı sevdiğim şeylerin resimleri de var. Kitap biraz büyük. Zaten ilk şeyle başlamışlar. Mickey Mouse'un böyle minik bir şeyiyle başlamışlar. Zaten ilk kuruluşun anımsattığı için. İlk resimleri göstermeden önce ben size şey arka kısmında, yani bütün e, animasyonların gösteriminden sonra çizerlerle ilgili bir kısım var. Onu göstermek istiyorum ki yani kafada daha şey olabilsin diye. Bu şekilde çizerlerin de olduğu bir kısımlar koymuşlar. Nasıl çalışma ortamlarının olduklarını, ilk zamanda nasıl çizdiklerini vesaire tarzında. Arkada çizimler var sahnelerle ilgili. Onları da son kısma koymuşlar. Bence güzel ve hoş bir ayrıntı olmuş. Onların nasıl yaptığını, nasıl çalıştığı hakkında bize de bilgi vermiş. Bu şekilde de koymuşlar. Sonra zaten arka kısımda çizimlerin ve işte hangi animasyona ait olduğunu gösteriyor. Onun dışında bir ayrıntı yok. İlk bu şekilde hani nasıl bir çizim yaptıklarını göstermek istedim. Kitabın ismi zaten e, arka planlar olarak geçiyor. Şöyle. Bu şekilde büyük bir şekilde bir sürü şey var. Arka plan resmi var. Ben genel olarak çoğunu göstermeye <laughs> çalışacağım ama tabii çok fazla resim olduğu için hepsini de gösteremem. İlk baş başlarken e, hani hangi animasyonun resmini göstereceklerse onunla ismini yazmışlar. Buraya kenara onun ismi yazıyor ve bu şekilde taslaklar tarzında çizimler de var. Tamamlanmış çizimler de var. Burada mesela temel yapım kısımlarını da görebilirsiniz bu şekilde. Arkaya kırmızı kalemle vesaireyle ufak e, iş şeyler yapmışlar. Temel çizimden oluşma gibi. Birkaç tane bilmediğim de var. Buradan bakarak o filmlere de başlamayı düşünüyorum açıkçası.
Size bazılarında insanların, yani karakterlerinde olduğu çizimler de var. En sevdiklerimden biri, çok çizgi filmini çok severdim. Snow White. Burada onunla ilgili zaten bir tanesinde Snow White'da var. Böyle arka planını ve onunla birlikte tamamlanmış halini koymuşlar. İlk taslağını. Burada da büyük bir şekilde onun yine bir şeyi var. E, çizimi. Onun arka planlarından biri. Bir sonraki sayfada da cücelerin evi var. Bu şekilde. Yine üstte taslak, altta daha net bir şekilde şey çizimi var. Bu şekilde hem taslak, ilk yapım aşaması vesaire tarzındaki çizimleri de koymuşlar. Ağır olduğu için kaldırması da zor oluyor. Bu şekilde yine onlarla ilgili kısımları var. Bu da az önceki şeyin taslağı. Taslaklarda kırmızı kalemle de yerlerin belirtme gibi kısımları da var. O tarz eklemeler de yapmışlar. Bir de açılarak ekstra büyük sayfa olan kısımları da var. Böyle açılıyor. Her ayrıntı benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok uzun süredir sürekli izliyorum ve çok da severek izliyorum. Bu şekilde minik ayrıntılar. Ben e, biraz hızlıca geçip, çünkü video aşırı uzun olur eğer bütün resimleri gösterirsem, ki göstermek isterdim. Tabii ben kütüphanede böyle birkaç tane daha kitap var. Onları da bulup yine sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Burada Dumbo var. Dumbo da uçan fil, böyle kulakları büyük olan bir fildi. Onunla ilgili de çizimler var. Çoğu animasyonuyla ilgili çizim var. Hatta en sevdiğim olan Karma Karışık. Karma Karışık'ı çok severim. Çok fazla kez izlemişimdir. Onun çizimleri de var. Hatta ben ilk önce onu da göstermek isterim. Sonra Aslan Kral'ın çizimleri var. Hatta Aslan Kral'ın bu şekilde taslağını koymuşlar. İlk başta hani nasıl yapıldığına dair taslakları var. Bir de büyük resim halinde koymuşlar Aslan Kral'ın şey kısmını. Bu şekilde de büyük resmi var. Aslan Kral'ı da çok sevmiştim. Hatta e, tekrardan çekildi şey olarak, biraz daha gerçekçi bir şekilde. Onu da tekrardan gitmiştim. Notre Dame'in Kamburu Victor Hugo en sevdiğim yazardır. Animasyonu da güzeldi. Onun da çizimleri var ki onun çizimleri benim çok hoşuma gitti. Çünkü çizim, e, şehir çizimleri olduğu için çok ayrıntıya girilmiş. O da benim hoşuma giden ayrıntıydı. Böyle katedrali vesaireyi ayrıntılı ve güzel. Yani çok fazla karışık ayrıntı olmasına rağmen atmosferi verdiği atmosfer çok güzeldi.
Mulan var. Mulan e, konusunu vesaire biliyorum. Filmini de izledim ama çizgi filmini izlemedim ki izlemek istiyorum. İzlediysem bile çok küçükken izlediğim için çok net bir şekilde hatırlamıyorum animasyonunu. Onun da bu şekilde şeyleri var. Çizimleri var. Tarzan'ınkiler benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde yeşil kısımlarını göstermişler. Tamamlama şeklinde ön arka kısım tamamlaması şeklinde de burada vermişler. Nasıl birleştirdiklerini göstermişler. Böyle bir büyük bir alan resmi de var. Birkaç tane farklı ve bilmediğim de var. Lilo ve Stitch var. Lilo ve Stitch'i de çok severek izlemiştim. Yine bu şekilde taslaklar vesaireler. Yani kısaca tamamen çizimlerden oluşan bir kitap. Ee, biraz daha hani çizime ve şeye meraklı olmakla alakalı ama herkesin <laughs> sevebileceğini düşündüğüm bir kitap bu şekilde. Özel zaten basılıyor bunlar genelde. Çok sevdiğim bir animasyon daha var. Ayı Kardeş. Çok severek izlemiştim. Hatta bir kere izlemedim ben. Birkaç kere izledim. Onun da böyle bu şekilde farklı zamanlardaki, mevsimlerdeki çizimleri ve büyük bir şekilde bir sahnesinin çizimi var. Ki Ayı Kardeş'i gerçekten çok severek izlemiştim. Ben size şeyi bulmaya çalışıyorum ama. Sonra Prenses, e, Prenses ve Kurbağa. Bu da daha yeniydi diğerlerine göre ama bunu da çok sevmiştim. Ki onun çizimleri de çok güzel. Onun e, biraz atmosferi vesaire de farklıydı ve onun taşıdığı şeyleri severek izlemiştim. Ne güzel bir çizgi filmdi benim için. Sonunda Karma Karışık'a gelebildim. Karma Karışık arkalardaydı ve diğerlerini de göstermek istedim onu gösterirken. Karma Karışık'ın I M D B'si yedi nokta sekiz ve izlemekten bıkmadığım animasyonlardan birisi ki çıkalı da çok olmuş. iki bin on yılında çıkmış. Bu şekilde çizimleri var onun da. Ee, Rapunzel'in odasının bir çizimi var ve kulesinin bir çizimi var. Bu kulesinin çizimi ve olduğu yerin atmosferi benim çok hoşuma gidiyor. Çok güzel tasarlanmış. Böyle kuru bir yer dışında kuru bir yer, böyle terk edilmiş bir yer gibi değil de daha farklı bir atmosferi var. O yüzden seviyorum. İnsanın içini ısıtan bir atmosferi var. Bu şekilde diğer kısımlarının da yerleri var. Böyle göstereyim. Şehrin yeri falan. Kameraya gittikçe yaklaşıyorum daha net göstermek için çünkü görmenizi istiyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. Ve çok sevdiğim çizgi filmlerden biri, Türkiye'de zamanında içerisinde domuz olduğu için yasaklanmıştı. Ki yasaklandığına çok üzüldüğüm ve sebepsiz bulduğum bir çizgi film Winnie the Pooh. Ee, benim çok küçükken yasaklanmıştı. O yüzden çok izleyememiştim. Ama e, çok da sevdiğim bir animasyondu. Karakterleri, eşek karakterini falan çok severdim. Tigger'ı falan. Zaten hala çocukların kullandığı, hani severek e, oyuncaklarının falan satılıyor.
Bu şekilde onun da temel bir çizimi ve bu şekilde bir çizimi var. Hatta birkaç tane daha çizim olması lazım. Pooh'un evi falan da var bu şekilde. Winnie the Pooh'un Christopher Robin diye bir e, onunla alakalı film var. Yani Christopher Robin yapan kişi gibi. E, onun hakkında bir film çekildi ve bence çok zevkli ve çok güzel bir filmdi. Onu da tavsiye edebilirim, izleyebilirsiniz. Güzel bir filmdi o da. Arada başka bir de çok sevdiğim başka bir şey daha var. Onu arada kaynadı büyük ihtimal. Robin Hood'un da var bu arada. Arada çok güzelmiş, onu da göstereyim. Küçük Deniz Kızı çok sevdiğim bir animasyondu. bin dokuz yüz seksen dokuzda çekilmiş. Aslında çok eski ama nedense bana o eski hissini vermiyor. Bilmiyorum. Ama çok güzeldi. Onun da çizimleri vardı. Sonra onun çizimlerini bulmak istiyorum ama tabii ki de çok karışık. Uyuyan Güzel de var. O da bin dokuz yüz elli dokuzmuş. Bayağı eski. Onun da çizimleri var. Tek tek elle çizilmiş tabii ki de o zamanlarda. Bilgisayar, e, olanağı yok. O yüzden de daha bir kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde de kısımları var ve çok büyük emekler içeriyor. Arka sayfada da yine tamamıyla bir şeye ait çizimi var. Bu şekilde Uyuyan Güzel'in bir sahnesi. Ki çok güzel ayrıntılar. Lady and the Tramp, onun da şeyi var ve onu diğerine göre daha geç izlemiştim ama bence o da güzeldi. Bu şekilde Peter Pan'ın bir çizimi var. Bence bu da çok hoş. Biraz daha farklı bir atmosferi var ve bu çizim çok hoşuma gitmişti benim. O yüzden göstermek istedim. Her bir sahneyi gösteriyorum çünkü gerçekten çok severek takip etmiştim. Bir tane sahne vardı. Onu çok seviyorum. Heh, buldum. Bu hangi filme ait? Uyuyan Güzel'e ait galiba. Emin değilim ama ona ait olması lazım. Bu şekilde çok büyük, böyle uzuyor. Uzayan bir sayfa ve nedense bu benim aşırı hoşuma giden çizimlerden birisi. Atmosferi, çizimi, ağaçların ayrıntısı olarak çok hoşuma gidiyor. Burada da bir kulübe var. Kabağında da olan bir kulübe. Bunu da size göstermek istedim. Bu şekilde birçok şey var e, kitabın içinde. Birçok çizim var. Çizimlerin arka planları, yani animasyonların arka planları hakkında büyük bir e, bilgi veren bir kitap olarak gösteriliyor. Bu resmi görünce içimde çizme isteği uyandırıyor. Ama tabii ki de arka planları çizmek bu kadar kolay değil maalesef. Ama çok güzel gerçekten. Kitabın kapağında da böyle şekilde. Böyle büyük bir kitap olduğu için kameranın içine girdim size daha iyi gösterebilmek için. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Genel olarak bir bilgi vermek ve hani birlikte size sizle de bu kitabı paylaşmak istedim. Bu tarz başka kitaplar da çekmeyi düşünüyorum. Kütüphaneden buldukça. Tabii ki bunu alamam ama çok da güzeldi bence. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi günler.